Merhaba, ben uzman dil ve konuşma terapisti Aleyna Tekin. Bugün sizlerle apraksiyi konuşuyoruz. Apraksi aslında nörolojik bir temelden belirli beyin bölgelerinde görülen lezyon olabilir, hasar olabilir. Buna bağlı olarak aslında konuşmanın planlanması aşamasında yaşanan bir güçlüktür diyebiliriz. Genelde edinilmiş ya da gelişimsel olabilir bu süreç. Apraksi, ideomotor apraksiden belki ilk bahsedebiliriz. İdeomotor apraksi dediğimizde aslında bir şeyin nasıl yapılacağını, bir eylemin nasıl gerçekleştireceğini çok iyi bilir bu hastalar. Fakat istemli yapma aşamasına geldiğinde çok zorlanırlar. Örnek vermek gerekirse siz bir diş fırçası verdiğinizde ve hadi dişlerini fırçala dediğinizde bunda çok zorlanırlar. Yapamazlar bunu fakat her sabah dişlerini fırçaladığını görürsünüz lavaboda. Yani istemli bir şekilde eylemi yapmasını istediğinizde ideomotor apraksiye sahip bireyler oldukça zorluk yaşar diyebiliriz. Bunun dışında lip kinetik apraksiden belki bahsedebiliriz. Lip kinetik aprakside de şunları görürüz. Aslında eylemi kavramlaştırmakta sorun yaşarlar. Hareketin hızında ve akıcılığında bir problem vardır bu bireylerde. Bu gibi zorlukları yaşadığında aslında lip kinetik apraksiye sahip olabilirler diyebiliriz. Oral apraksiden bahsetmek de önemli belki. Oral aprakside de aslında dudak, dil, çene, yanak gibi organların istemli kontrolünü yapmakta oldukça zorlanırlar bu kişiler. Nedir örneklendirmek gerekirse siz onlardan örneğin bir öpücük atmasını istediğinizde yapamazlar. Fakat az sonra yanındaki bir bireye sarılarak onu öptüğünü görebilirsiniz aslında. Bunun çok büyük ihtimalle oral apraksiye sahip olabilirler. Bununla ilgili şöyle söyleyebiliriz. Genelde sol hemisferde bahsediyor olabiliriz aslında. Burnun frontal ve temporoparietal alanlarda bir bozulma ya da oradaki bir tümör, o hasarlanma olabilir. Buna bağlı ortaya çıkabilir. Daha subkortikal yapılardaki bir hasar olabilir ya da bir tümör olabilir. Buna bağlı da ortaya çıkabilir aslında. Broca alanına yakın alanlar ve Broca alanındaki bir hasara bağlı olarak da apraksi olabilir. Aslında sol kısımdaki motor alanları etkileyen ya da örneğin insulanın inferior ve anterior kısımlarında da olabilir. Yani genel hatlarıyla motor alanları etkileyen bir hasara bağlı olarak apraksiyi görebiliriz. Biz şu an edinilmiş apraksiyi konuşuyoruz aslında. Bu nörolojik bir alt temeli var demiştik aslında bunun. Nörolojik olabilecek bir problem aslında apraksiyi tetikleyebilir diyebiliriz.
Aprakside konuşma hızının, konuşma ezgisinin bozulduğunu görürüz. Konuşma anlaşılırlığında bozulmalar görürüz. Bu bireyler bir şeyler söylemek isterler, bunu zihinlerinde oluştururlar fakat üretmekte oldukça zorlanabilirler. Aynı zamanda uzun ve karmaşık yapıları ortaya koymakta, sohbet esnasında da zorlanabilirler. Bu gibi belirtiler aslında öncesine göre şu an yavaşlayan bir konuşma hızı ya da konuşma ezgisindeki bir değişiklik, konuşurken bazı kelimelerinizin birbiriyle hatta seslerinizin birbiriyle karışması gibi durumları görüyorsanız aslında apraksi belirtisi olabilir. Apraksi tanısı aslında edinilmiş aprakside bir nörolog zaten çoğu zaman bir nörolojik problem yaşıyorsanız apraksi durumundan sizlere bahsediyor olabilir. Fakat apraksi ve apraksi tipiniz, yapılacak yöntemlerle ilgili kısmı bir dil konuşma terapisti değerlendirir ve bununla ilgili size önerilerde bulunabilir. Şunları yapıyoruz aslında apraksi tanısını koyarken hasta ya da danıştan geldiğinde ayrıntılı bir değerlendirme yapıyoruz. Burada sadece apraksik durumu değil, aynı zamanda afazi durumunun varlığı mevcut mu? Burada tabii bunun altına dili anlama, dili ifade etmekteki zorlukları görmek, yutma ile ilgili bir sorun yaşıyor mu ek olarak, genel motor hareketleri nasıl gibi aslında kapsamlı bir değerlendirme yapılır ve bunların olmadığının varlığında apraksiyi değerlendirirken de aslında konuşma ritmi, hızı bunların tümüyle ilgili, konuşma anlaşılırlığıyla ilgili değerlendirmeler yapılır ve bunun çerçevesinde de bir apraksi tanısı konulabilir. Burada hangi apraksiye sahip olduğunuzla ilgili değişebilir tabii ki. Eğer sizin daha ideomotor bir apraksiniz varsa bir hareketi karşınızdaki kişi istediğinde yapmak ya da birini taklit etmekte çok zorlanabilirsiniz. Ya da daha doğalasan bir apraksiniz varsa karmaşık eylemleri yerine getirmekte, örneğin ayakkabınızı giymekte bile zorlanabilirsiniz. Konuşma apraksiniz varsa da sözel anlamda insanlarla iletişime geçmekte çok zorlanabilirsiniz ve bu da sizin sosyal hayatınızı oldukça etkileyebilir aslında. Hepsi bir aradaysa yaşamınız biraz daha zorlaşabilir. O yüzden şiddeti ve görülen türüne bağlı olarak farklılık gösterebilir hayat kalitenizi etkilemesi. Apraksi tanısını eğer koyduysa dil konuşma terapistiniz, bunu koyarken bahsettiğimiz aslında birçok kriter vardı. Bu kriterlerin hepsine bakarak sizin eksik olduğunuz ya da zorlandığınız alanlar belirlenir ve bu alanlara uygun olarak da bir terapi prosedürü belirlenir. Hepsi için farklılaşır aslında bu terapi prosedürü. Genelde demin söylediğim gibi konuşma hızının, konuşma anlaşılırlığının, prozodik özelliklerinin üzerine terapiler gerçekleşir.